Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar olsun. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde altmış bin destek personeli, temizlik personeli gibi alımlar hakkında bilgi vermiş olacağım. Neredeyse tüm illerde artık açılmaya başladı. Sizler de sistem üzerinden kontrol edebilirsiniz. Sizlerin kendi ilinizde alımlar açılmışsa oraya başvurunuzu yapabilirsiniz. İkametgah şartının var olduğunu unutmayınız. Şu an için kendi ilinizde alım yoksa ilerleyen günlerde sizlerin illerinde de açılmış olacaktır diye tahmin ediyorum. Neredeyse seksen bir ilin tümünde altmış bin temizlik personeli alımı yapılmış olacaktır. Bu denli büyük alım ilk defa geldi arkadaşlar. Normalde işte kırk bin elli bin civarında bir alım oluyordu. Ama maksimum altmış bin sayısını ilk defa görmüş oluyoruz. Bilginiz olsun. Sizlere uygun olduğu takdirde veya annenize, babanıza, akrabanıza, kardeşlerinize, abilerinize, ablalarınıza, artık kime uygunsa sizler başvuru yapmayacaksanız bile onlar için başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum. Tabii öncelikle T Y P hakkında bilgi sahibi olmayan arkadaşlarım mevcuttur. T Y P hakkında bilgi vereyim. T Y P hakkında bilginiz varsa da videoyu ilerletebilirsiniz. T Y P hakkında bilgi edinmek istiyorsanız da lütfen dikkatli bir şekilde videoyu dinlemenizi tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlarım. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm süreçten yapacağımız çalışmadan, atamalardan, ilanlardan, T Y P'nin açmış olduğu illerden haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır. Pekala, T Y P ile ilgili tüm bilgileri şimdi size aktarmış olayım. Hızlıca programlar T Y P, toplum yararına program nedir? Bunun bilgisini ilk önce vermek istiyorum. İşsizliğin yoğun olduğu dönemlerde veya yerlerde doğrudan veya yüklenici eliyle toplum yararına bir iş ya da hizmet gerçekleştirilmesi yoluyla özellikle istihdamında zorluk çekilen işsizliklerin çalışma alışkanlık ve disiplinden uzaklaşmalarını engelleyerek iş gücü piyasasına uyumlarını gerçekleştirmek ve bunlara geçici gelir desteğini sağlamak amacıyla İŞKUR tarafından uygulanan bir programdır. Geçici olduğunun altını çizmek istiyorum. Bakın dokuz ay çalışıyorsunuz. dokuz ay sonrasında sizler daha sonraki T Y P alımına tekrardan başvurunuzu yapabilirsiniz. Bunlarla ilgili bilgiyi de vermiş olacağım. Katılım şartı nedir? Kimler başvurabilir? Katılım şartı kuruma kayıtlı işsiz olmak, on sekiz yaşını tamamlamış olmak, emekli veya malul aylığı almıyor olmak, öğrenci olmamak, açık öğretim veya açık lise öğrencileri hariç, çalışma sonucu elde edilen hane gelirinin net asgari ücretin bir buçuk katını aşmamış olması gerekiyor. Yani sizlerin ev hanenize sekiz bin liranın üzerine maaş girmiyorsa sıkıntı yoktur. Hani kaynakta gösterilmiyorsa sekiz bin geliriniz, herhangi bir sıkıntı yok, başvurunuzu yapabilirsiniz. Hocam bizim gelirimiz on bin lira ama sistemde gözükmüyor. Sıkıntı yok, sen de başvurabilirsin. Bunun dışında katılımcılarına hangi ödemeler yapılacaktır? Katılımcılara asgari ücret düzeyinde ödeme yapılmaktadır. Yani şu anki mevcut miktar mesela beş bin beş yüz civarında, sizler bu şekilde maaşınızı almış olacaksınız.
T Y P hangi alanlarda uygulanmaktadır? Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı veya diğer işte restorasyon, tarihi, kültürel mirasın korunması, ağaçlandırma, park düzenlemeleri gibi alanlarda sizler çalışmış olacaksınız. Ama şu anki atama Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde olmuş olacaktır. Zaman zaman açmış oluyor. Şu anki odak noktamız Milli Eğitim Bakanlığı'dır bilginize. T Y P haftalık kaç saat çalışmaktadır? Toplamda kırk beş saat çalışıyorsunuz. Günde dokuz saat çalışmış oluyorsunuz bilginize. Kimler T Y P'den yararlanamaz? T Y P'den yararlanma tarihi üzerinden yirmi dört ay geçmedikçe yeni bir T Y P'ye başvuramazsınız. Şu anki mesela mevcut T Y P alımına başvurdun, sana olumlu bir şekilde çıkmış oldu, işe başladın, yirmi dört ay sonrasında tekrardan işe başvuruda bulunabilirsin. Şu an mesela yirmi dört ay geçmediyse tekrar başvuruda bulunamazsın. En az yirmi dört ay geçmiş olması gerekiyor. Evet, en çok merak edilen birkaç önemli başlığa değinmiş olduk. Bunların dışında önemli görmüş olduğum diğer yazıların hepsini açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden görmüş olacaksınız. Şimdi T Y P'ye başvurumuzu nasıl yapabiliriz? Güncel başvuru nasıl yapılır? Nereden yapılır gibi önemli konuya değinmiş olalım. Öncelikle sizlere bu linki bırakacağım açıklama kısmına. Sizler rahat bir şekilde ulaşım sağlamış olacaksınız. E şube işkur nokta gov nokta tr adresi üzerinden sizler başvurunuzu yapmış olacaksınız. İş arayan linki üzerinden giriş sekmesine tıklayarak T C'nizi veya şifrenizi veya e-Devlet üzerinden başvurunuzu yapabileceksiniz arkadaşlar. Ben de hemen girişimi sağlayayım. T C'sini vermiş olan bir arkadaşımla. Evet arkadaşlarım, T C'nizi ve şifrenizi yazdıktan sonraki süreçte şu şekilde bir sayfa karşınıza çıkmış olacaktır. Özgeçmiş sekmesi üzerinden sizler pasif konumdan aktif konuma getirebilirsiniz. Eğer çalışmıyor olarak gözüküyorsanız, pasif olarak gözükmüyorsa sıkıntı yok zaten. Özgeçmişten bütün bilgilerinizi kontrol edebilirsiniz. Bizim asıl işimiz olan online işlemler. Online işlemler sekmesi üzerinden sizler başvurunuzu yapmış olacaksınız. İş arayan linkine tıklayarak toplum yararına programlar sekmesine tıklanan sonraki süreçte T Y P arama butonuna tıklamış olacaksınız. Daha sonraki süreçte örneğin sizler Adana'da ikamet ediyorsunuz. Adana'da açılıp açılmadığına dair Adana'yı işaretleden sonraki süreçte ara butonuna tıklayarak burada T Y P alımının var olup olmadığını görüntüleyebilirsiniz. Örneğin Adana'da şu an henüz açılmamış durumda. Veya örneğin Adıyaman'da yaşıyorsunuz. Adıyaman'a tıkladığın takdirde ara butonuna tıkladığın zaman burada gerekli alımların var olduğunu görmüş olacaksınız sevgili dostum. Şu an için neredeyse otuz otuz beş ilde açılmış durumdadır. seksen bir ilin tümünde açılma imkanı yüksektir. O yüzden sizler ara ara kontrol etmiş olun. Özellikle beş Eylül tarihine kadar ara ara kontrol edin arkadaşlar. beş Eylül tarihinden sonraki süreçte kısmen alımlar düşmüş olacaktır. O tarihe kadar sizlerin ilinde açılmışsa gayet iyi olur. Size de şansınızı denemiş olacaksınız. Örneğin bilgisini almış olduğum takipçimizin hemen başvurusuna bakmış olalım. Şırnak'ta ikamet ediyor bu arkadaşımız. Ara butonuna tıklayarak Daha sonraki süreçte ilgili alımların var olduğunu görmüş olacaktır. Başlangıç tarihi beş Eylül, bitiş tarihi on dokuz Ocak iki bin yirmi üç tarihinde sona ermiş olacaktır. Son başvuru tarihi ise yirmi sekiz sıfır sekiz iki bin yirmi iki olduğunu görmekteyiz. Oldukça önem arz ediyor burası. Sizlerin son başvuru tarihini kaçırmamış olmanız gerekiyor. Daha sonrasında hangi ilçede ikamet ediyorsanız veya nereye başvuracaksanız onu seçmiş olacaksınız. Zaten tüm bilgilerin hepsini vermiş durumdadır. T Y P nosu, başlangıç tarihi, bitiş tarihi veyahut da çalışma saatleri, toplam kaç kişinin katılmış olduğunu hepsini görüntülemiş olacaksınız. Yukarıdaki adres bilgisini, kutucuğunu işaretleyerek daha sonrasında başvuru sekmesine tıklanan sonraki süreçte herhangi bir işlem yapmadan başvurunuz onaylanmış olacaktır. Bundan sonraki süreçte seçim saatlerine takibinizi yaparak isminizin çıkıp çıkmadığını kontrol edebileceksiniz. Bilginiz olsun. Seçimin yeri, saati hepsi verilmiş durumdadır. Tabii bu katılımcı sayısı ilçeden ilçeye değişmektedir. Nerede ikamet ediyorsanız veya nereye başvurunuzu yapacaksanız oradan kontrolünüzü yapmış olacaksınız. Bilginiz olsun. T Y P alımları bu şekilde arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve en kısa sürede en iyi yerlere gelmiş olursunuz diye umut ediyorum. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm süreçten yapacağımız çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.